Nasılsınız?
Teşekkür ederim Olcan. Sen nasılsın? İyi misin?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz sınavlar yaklaşıyor. Ben de sizden biraz bilgi almak istiyorum izninizle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok sevinirim.
İlk başta söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
20 Haziran'da LGS sınavı var. Yani liseye giriş sınavı var ve 1560 kişi girecek. ÖSS sınavına da 2600 kişi girecek. 27-28 Haziran'da olacak. Bunların yaklaşık olarak sonuçların açıklanması Temmuz'un ortasını bulacak.
Değişik bir sınav olacak galiba hocam.
Evet, maskeli sınav.
Bu ilk maskeli sınavımız değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Ben sınavda bir soruda takıldım mesela hocam.
Hı hı,
Zaman harcarsam ne düşünmem gerekir?
hı hı. Şimdi Olcan, grup grup testlerde her soru eşit puan. Örneğin bir Türkçe sorusu kolay ya da zor olsa tekrar tek puan, mesela 2,5 puan diyelim. Eğer zor bir soruya takılırsan, bu sınavda şöyle bir şey yok. Zor soruyu yapanlar başarılı olacak değil. Hızla, bilgiyle, zamanla yarışan öğrenciler başarılı olacaklar. Yapamadığın ya da düşünmem gereken dediğin soruya değişik işaret koyabilirsin. Mesela ben bunu bilmiyorum, soru işareti olsun. Şüpheliyim, ünlem işareti olabilirsin, koyabilirsin. Kendi kendine kodlar yerleştirebilirsin. Çünkü bu soruya döndüğün zaman tekrar ben bunu neden boş bırakmıştım diye düşünmezsin. Soru işareti olan soru şöyle bir bilgi verir bize. Dersin ki evet ben bunu bilmiyordum. Seçeneklerden mi okuyayım, kökten mi okuyayım, soruyu tekrar mı okuyayım diye kendi kendine bir çözüm yolu geliştirsin. Bir de bu yıl her soru için 1.12 dakika ile 2.28 dakika süre tanımışlar. Geçen yıllarda bu 0.8 ile 1.68 arasındaydı. Dolayısıyla bol zaman var geçen yıllara göre soruları çözmek için.
Hocam ben bir sorun daha yaşıyorum. Ben mesela test falan çözerken çok sıkılıyorum.
Hı hı,
Bazen arada dalıyorum, arkadaşlarımla falan konuşmak istiyorum.
hı hı, hı hı.
Ne yapmam gerekir sizce?
Sınavın süreli olduğunu düşünmek gerekiyor. Bu bir süreç, bitecek. En fazla işte 15-16 Temmuz'da sonuçları alacağım ve rahatlayacağım diye düşünmek gerekiyor. Şu aralarda evde deneme testi çözerken onunla ilgili kuralları da anlatmak istiyorum. Cep telefonundan kim ne yapıyor diye bakmak, Instagram'dan arkadaşlarım soru çözüyor mu, YouTube'dan hangi konular anlatılıyor, sınıf ne yapıyor, Zoom'da neye karar vermişler gibi incelemek çok yersiz diye düşünüyorum. Çünkü sınav kendimizi karşılaştıracağımız bir konu ve ortam. Sadece kendimizle baş başa kalıyoruz. Onun yerine cep telefonundan, sosyal medyadan uzak kalmak en iyisi. Hatta gün içinde sosyal medyaya ne kadar zaman ayırıyoruz, ne kadar test çözüyoruz, ne kadar film izliyoruz ve kitap okuyoruz. Bunların süresini iyi ayarlamak ve dengelemek gerekir diye düşünüyorum.
Yani anda kalacağız diyorsunuz hocam, öyle mi?
Evet, kesinlikle. Ayrıca sınava hazırlanırken sınav sadece o gün 20 Haziran'da 9.30'da yapılacak bir işlem değil. Şimdiden sınava hazırlanmamız çok önemli.
Her gün uyku düzenimiz bozulmasın diye örneğin 11'de yatıyorsak sabah 8'de kalkıp 8.30'a kadar kahvaltı edip 8.30'da sınava girecekmiş gibi hazırlanıp işte 9.30'da masanın başına oturup maskeyi takıp kağıt kalemle, optik okuyucuyla, optik okuyucu kağıdıyla gerçek soruları çözüyormuş gibi işlem yapmamıza başlamamız gerekiyor. Bunu yaparsak alıştırma yapmış oluruz. Bu arada maske takmamız gerekiyor. Çünkü maskeye de alışmamız gerekiyor. Maskeli olarak test çözmemizin yararını göreceksiniz. Ayrıca sınavda yan masada ya da ön masadaki bazı arkadaşlar soru kitapçığını hızla çevirir. Çevirirken şöyle düşünebiliriz. Ne kadar güzel, çabuk çabuk bitiriyor. Ben daha şu sayfadayım deriz. Belki o bir şey kontrol ediyordur ya da Türkçeden fen bilgisine atlıyordur ya da edebiyattan fiziğe atlıyordur. Onunla kendimizi karşılaştırmamamız gerekiyor. Hatta evde bir aile büyüğü, kardeş, arkadaş varsa birlikte çalışılan zaman zaman o kitapçığı hareketlendirip ben ne yapıyorum, sınavda böyle yapsalar deyip kendimizi gözlemlememiz gerekiyor. Ya da sınavda bazen kalemi böyle tık tık vurarak düşünen arkadaşlar olabiliyor. İşte aile büyüğü ya da arkadaş, kardeş onu da yapsın. Dikkatim ne kadar dağılıyor, ne düşünmeliyim gibi kendimizi kontrol edelim.
Bazen böyle dalıp gidiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Böyle sorunlarımız oluyor. Bir de hocam belki şey pozitif olabilir mi acaba?
Hı hı.
Şimdi maskeler için şimdi Lazca daralıyorum diye maskeler çıkmış.
Hı hı.
Belki öyle bir maske falan olabiliriz destekleyici olarak.
Evet, evet.
<laughs> Ne düşünüyorsunuz?
Evet. <laughs> Doğru. Yani morali yüksek tutmak çok önemli. Nasıl rahat edeceksek o maskeyi kullanalım.
Ha bir de hocam benim kafamda çok fazla soru işareti oluşuyor. Çünkü dış etkenlerden çok tabii etkileniyoruz bu süreç içerisinde.
Hı hı.
Bir de hastalıkla beraber.
Evet.
İşte bu sene çok zor olacak diyorlar, bu sene çok kolay olacak diyorlar.
Evet.
Biz de karar veremiyoruz yani.
Hı hı. Hı hı.
Hem korkuyoruz hem bazen kolay olacak mı acaba deyip <clears throat> kendimizi rahat bırakıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hangisi doğru bilmiyorum.
Bence dış uyarıcılara kapamamız lazım kendimizi. Hatta bu virüsle ilgili bilgileri de okumamak lazım medyadan. Çünkü onu zaten aile büyükleri öğrenci adına düşünüyordur ve gerekli önlemleri alıyordur. Buna bağlı olarak nasıl olsa evdeydiniz, işte çok kolay sorulacak moral olarak, işte ya da çok çalışmış olmanız gerekiyor, çok zor sorulacak gibi öğrenciler, veliler arasında çıkan böyle söylemler var. Bunları dikkate almamak önemli. Hatta son bir iki gün cep telefonlarını hiç açmamak lazım. Çünkü herkes duyduğu bir şeyi arkadaşına, ailelere, birbirlerine, hatta WhatsApp aile gruplarında duyuruyor. İşte biliyor musun matematik en zor sene olacakmış bu sene gibi.
Bunları hiç aldırış etmemek lazım. Sadece şunu düşüneceğiz. Sınav süresince de kendimizi motive edecek cümleler söylemek lazım. Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Sadece başarıyı düşünüyorum.
Hocam boş bıraktığım sorular için ne yapalım?
Deneme sınavlarında mı, gerçek sınavda mı?
Her ikisi için de olur.
Peki deneme sınavlarından örnek vereyim. Ben bu soruyu dikkatsizlik nedeniyle mi yaptım? Bilmediğim için mi? Çok soru çözmediğim için mi? Bunlardan hangisi uygun? Örneğin deneme sınavlarında evde yaptığımızda çok soru çözmediğim çıktı. Hangi konudan çözmedim? Matematikte şu konudan, Türkçe'de bu konudan gibi. O konuda eksiklerimi nasıl tamamlayabilirim? WhatsApp öğrenci grubu oluşturabiliriz. Mesela bu konuyu en iyi kim biliyor arkadaşlar? Pratik bir yol buldunuz mu? Nasıl çözdünüz? Bana da öğretir misiniz? Ben de şu konuda size yardımcı olabilirim gibi bilgi alışverişi ve yardım olabilir. Ayrıca sınav zordur algısını yenmek için de şunu düşünüyorum. Sınavda %10 kolay, hatta çok kolay sorular çıkıyor. %20 kolay, %40'ı normal düzeyde, %20'si zor, %10'u çok zor.
Biliyorsunuz artık bu Instagram alemlerinden sonra biz böyle çok stalk yapmaya, insanları takip etmeye başladık. Tabii sınavda falan da ben yanımda önümde oturan arkadaşları arada bir takipliyorum.
Evet.
<laughs> Ne diyorsunuz bu konuda?
Tabii tabii. Evet, o zaman dikkatimiz dağılır. Çünkü sınav bireysel. Biz sınavda maskemiz, kağıdımız, kendimiz, kalem ve silgimiz olacak. Başka hiç kimse ve hiçbir şey. Beslenme düzenine çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü evde olduğumuz zaman sistemli bir beslenme düzeni olmuyor geç kalktığımız için. Halbuki her sabah sınava girecekmiş gibi sağlıklı beslenip sınava hazırlanmak gerekiyor.
Aynen hocam, o bir tane gofret reklamı vardı. Açken sen sen değilsin biliyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Az solist oluyordu.
Evet, evet.
<laughs> Onun gibi, doğru söylüyorsunuz.
Doğru. Ayrıca dersle ilgili ve sınava hazırlıkla ilgili şunları öneriyorum. Geçmiş yılların sorularını mutlaka çözsünler. Senin için de geçerli olacak. Değişik kitaplardan ve kaynaklardan soru. Ben sadece şu seriye bakıyorum değil. Ne kadar çok kaynak ve kitap elde edersek ve soruyla karşılaşırsak o kadar başarılı oluruz. Test çözme alışkanlığını ölçüyor bu sınav, bilgiyi değil. Bu nedenle test çözmek farklı bir şey. Soruyu çok iyi okuyup test nasıl çözebilirim gibi araştırmalar yapmak gerekiyor. Ayrıca her gün 20 paragraf sorusu çözmek gerekiyor. Bunun çok yararını görecekler. Haftada bir başarı grafiği çizmek gerekiyor. Ben kaç dakikada hangi konudan ne kadar net soru çözdüm? Boş bıraktım mı? Yanlış var mı? Hatta bu yanlışları biriktirip bir hafta sonunda tekrar optik kağıttan onların hepsini farklı sorular, yeni sorularmış gibi değerlendirmek çok önemli. Ayrıca soru çözerken kağıt üzerinde örneğin geometriden, fizikten şekiller var.
Bazen görüyorum öğrencilerde, sen de arkadaşlarında görmüşsündür Olcan. Kalemle karalayarak o şekli tekrar tekrar çiziyor. İşte karenin içine üçgen, üçgen içine daire, işte hepsinin dışında bir yamuk, siliyor, düzeltiyor, çiziyor. O bizim algımızı dağıtabilir, dikkatimizi bozar. Bu sefer başka bir şey düşünmeye başlarız. Olmuyor mu? Ne yapsam acaba? Başka bir yöntem var mı diye. Onun yerine soru kağıdı ya da test kağıdını evde çözerken yan tarafa o şekli pratik çizip burada ne algılamam gerekiyor diye sormamız gerekiyor. Çünkü bir şekli tekrar üzerinden geçerek, karalayıp çizerek daha karmaşık hale getirebiliyoruz. Halbuki sınav sade ve basit.
Tamam hocam. O zaman ben bu bilgileri hafızaya atıyorum hemen.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Ayrıca başarıyı hedef alalım, mükemmel olmayı değil. Mükemmel sınav yoktur zaten. Başarılı sınav vardır.
Çok teşekkür ediyorum hocam. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbet oldu. Dilerim öğrencilerimize yararı olur.